İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda tabii ki yine Skulltown'dayız. Ve Skulltown'da bir fight'tan sonra Valkyrie'miz, takım arkadaşımız uzaktan biz longbow yerken gitmek istiyor. Ee, Umut, yani üç kişi oynuyorduk. Umut vardı, ben vardım, bir de random'ımız vardı. Valkyrie random gitmek istiyordu. Valkyrie'nin gittiği yere, yani herhangi bir yere ben gitmek istemedim. Skulltown'da kalıp savaşmaya devam etmek istiyordum. Ve son anda ultisini atmadan önce, ilk bir bağlandım ultiye, son anda atmadan önce ayrıldım ve bunu yapmam sayesinde iyi şeyler oldu maçta. Göreceksiniz. Böyle şeyler arada bence yapmanız gerekiyor. Siz hiç yapıyor musunuz merak ediyorum. Yorumlara yazarsınız. Ama ben arada yani takımıma, takımımın doğru şey yaptığını düşünmediğimde bazen gelmiyorum. Neyse, size de soruyorum. Arada yapıyor musunuz? Yapmıyorsanız yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, diyeceklerim bu kadar bu video için. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmeniz çok yardımcı oluyor. Biliyorsunuz, söylemiştim daha önceki bir videoda. Çok yardım ettiniz o videoda bana beğenme, beğenilerinizle. Ve abone olursanız her gün yeni Apex videosu için abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.
Kanka sahildeyim.
Recharging my shields.
Tepede hala Valkyrie.
Hayır, vurma.
Fire. Reload. Enemy down.
iki down, iki down, iki down.
Dropped another one.
Valkyrie kaldı o zaman.
Geldi.
Reload.
yetmiş sekiz flash falan.
Reloading.
Adam var.
Taking fire.
Mermim yok, mermim yok. Dur ben ulti atıyorum.
Fox three, sending the payload. Looking for shields. Got a bandit close by. Jump drive out. Use some help here.
Ne oldu oğlum? Reach.
Enemy down. Taking fire.
Burada. Ağzıma sıçtı.
Kaç.
Ağzıma sıçtı. İyi oynuyor, iyi oynuyor. O yirmi falan vurdum, yirmi falan vurdum.
Manyak oynuyor oğlum.
Bayağı iyi oynuyor.
Umut buraya geç.
Geliyor, geldi, geldi, geldi. Geçti. Geldi. Burada. Helal oğlum be. Başka takım. Burada. Lifeline burada. Sana basıyor. Ee, içeriden geldi. Geldi.
Mermim yok.
Ee, bir dakika izliyorum. Aşağıda şu yuvarlak. Boşta tepeye çıktı, tepeye çıktı, tepeye çıktı. Aşağı indi geri.
on mermim kaldı.
Self self. Okay, reis yani. Zaten reis. Helal.
I spy an enemy.
Burada.
Ulan!
Şuraya kanka.
En sevmediğim yer. Kings Canyon, World's Edge, herhangi bir map şu ana kadar gelmiş geçmiş en sevmediğim yer <laughs> burası. Lan! Hemen moru görüp inmiş.
Enemy here. First blood already? That's what happens when you get too excited.
Keep eyes on the new kill leader.
Reloading.
Down.
Enemy down. Taking fire, friends.
Watch out, enemy there.
Recharging shield.
Oğlum sen beni duyuyor musun?
Evet evet duyuyorum, ben de sıkıyorum.
Target here.
<laughs> No comms'ın.
Adam var. Dedikten sonra
Under fire.
Target down.
Reloading.
Grappling.
Mirage öldü mü?
That entire squad's gone.
Öldü. Aa, tutun tutun. Oh.
Bize var mı zip aşağıdan?
Yok.
Bana daha doğrusu Valkyrie çıkar da.
Yok.
Ooh, we have a new kill leader. I can't wait to meet them.
Grapple.
Path.
Jump drive activated.
Fox three, visual clear. Good shot.
Fire, friends.
Atladım aşağı. Helal.
Hmm. Beklemeyecek değil mi?
Bogey right here.
Bekledi, hayret.
Burn is a go. Nobody panic, but we got bandits out there.
Oha tam var ya pinçleniyormuşuz.
Ben ayrıldım.
Her taraftan.
Cruise over here.
Nasıl oldu bilmiyorum. Galiba ateş edildim. Edildi. Bu arada bütün takımları gördü bizim Valkyrie.
Recharging my shield.
We got another squad extending to engage.
Evet evet.
Ha bu şerefsizler neden hala bu-
Friends.
Opening fire. Help! I'm down.
Giving my shields a
They're shooting at me. I'm down.
Adamların ortasına inmiş Valkyrie, yardım edeyim dedim öldüm.
Airstrike.
Enemy down.
Got a bandit.
Took out an enemy.
Adam var bende, adam var bende.
I am taking fire, friends. Reloading.
All dead my guy.
Wow, looks like that. Don't worry, I'm here.
Good job. Adamsın.
Gitti ya.
Olabilir evet.
My ultimate is ready.
Activating jump drive.
Onlar hala o tepede mi?
Evet, onların üstüne geçiyorum.
Beginning ring countdown.
Yok, aşağı inmişler.
Target over there.
Solda adam var, solda solda. Solda solda. Arkamızda.
Path, path low.
Fire, friends.
Reloading.
Reloading.
Arkamızda adam var Erdem, bizim tepede.
Ya nasıl arkamızda adam olacak?
Vallahi aşağı atlamış olabilir. Gelirken gördüm.
Manyak mısın?
Adam da pingledi ya.
Fox three, launching missiles.
Bizim herif uçmaya gitti.
Ben gelemiyorum, öyle şeyler yapamıyorum ben.
Toss and frag.
Ben giderim de seni <laughs> bırakmayacağım.
Böyle bir tane şey attım, termite.
Bende o yok. Sana Kraber var mı acaba şurada?
Splash one. Bogey down.
Şuraya geçebiliyorum Erdem. Geçtim.
Recharging shield.
Ciddi misin? Oha!
Final two squads.
Oha!
Empty fucking place. Let's end this. Just a sec. Healing up.
Ben yanlış bir zip at, grapple attım.
Bogey in my crosshairs.
Ama neyse.
Bandit bought the farm.
I hear them. Atladım senle, atladım senle.
Reloading.
Helal.
Apex Champions.
Senin clutch'ın aldı maçı ha.
Hiçbir şey yapmadım oğlum.
Orada adamı aldın ya işte.
Ha. Orada başta yani sonda işe yapmadım.
Sonda ben, ben de hiçbir şey yapmadım.